Merhabalar değerli izleyiciler. Bugün başka bir video ile karşınızdayım. İlişkilerdeki sorunları adam akıllı çözmek isteyen çiftler için bazı uzman tavsiyeleri vermek istiyorum. Bir kere ilk olarak çiftler arasında iletişimsizlik ciddi bir sorun. Birazdan bunu daha spesifik örneklerle size vermeye çalışacağım. Bunun dışında ebeveynleri çok fazla ilişki sürecine dahil etmek, kararlarda onların da çok fazla söz hakkı vermek, çok fazla karışmalarına sınırları koyamamak da ciddi bir sorun ilişkiler için. Özel alanlar tanımama, çiftlerin birbirlerini tanımaması, hayatı paylaşamama, güvensizlik çok çok önemli bir bileşen, cinsel ihtiyaçların karşılanamaması, bunlar çok önemli bir bileşen. Bunun dışında mesela evlilik ilişkisine karar vermeden önce birazcık gelecek planlarından bahsetmek de çok önemli bir argümandır bana soracak olursanız. Çünkü gelecek planlarınız benzerse büyük ihtimalle birbirinize uygun bir çift olacaksınızdır. Bunlar dışında değerli izleyiciler, iletişimle ilgili bir sürü başlık söylemek istiyorum. Mesela genellikle çiftleri tartıştıklarında çok fazla böyle koltuk tercihleri, nerede tartışacaklarını belirlemezler. Mesela yumuşak bir zeminde tartışmak, bir koltukta olmak, sert bir zemin ve sandalyede olmaktan çok daha etkili oluyor. Çünkü koltuğun yumuşak dokusu söyleyeceklerinizi de daha yumuşak bir hale getirebiliyor. Bunun dışında konuşmalarımıza hiçbir zaman senle başlamayalım, benle başlayalım. Çünkü sen karşı tarafı savunmaya iter ve onu suçlar. Ama ben dili çok daha etkili bir dildir. Ben seninle daha sakin bir tonda konuşmak istiyorum demek çok başka bir şeydir. Sen çok kaba birisin demek çok suçlayıcı bir dildir ve çok daha başka bir boyuta götürür konuyu. Bazen ara vermek çok güzel gelir. İşte 5 dakika sonra konuşalım gibi. Şimdi kendimi çok öfkeli hissediyorum. Bir hava alıp geri geleceğim. O zaman devam ederiz gibi. Bu molalar çok etkilidir. Her zaman normal iletişim düzeyinde de çok etkili oluyor. Tartışma sırasında elinizi kalbinizin üzerine koymak güzel bir öneri. Bu şekilde gerçekten içten ve duygusal konuştuğunuzu gösterir karşı tarafa. Öfkenizden kurtulmak için birlikte koşuya çıkabilirsiniz ve spor yapabilirsiniz. Bu sürecin arasında karşı tarafa gerçekten de problemin ne olduğunu sorabilirsiniz mesela. Büyük bir konuşma yapmadan önce el ele tutuşulabilir. Çünkü el ele tutuştuğun birisine çok çok ağır şeyler söyleyemezsin mesela. Hissettiklerimizi bir isteğe çevirebiliriz. Örnek verecek olursan neden bugün akşam saat 10'da telefonlar olmadan beraber bir kahve içmiyoruz demek çok daha etkilidir. Hissettiklerinizi sürekli telefondasın demekten çok daha etkili bir yöntem mesela.
Yatağa girmeden önce kavga etmek hiç kimseye bir fayda sağlamamıştır. Ama şöyle bir şey denenebilir. Yemek arasında mesela kendi hissettiklerinizi karşı tarafa söyleyebilirsiniz. Şimdi yatakta bu işlem yapıldığında bütün gece rüyamızda bu konu dönecek, bütün gece uyuyamayacağız belki de sağa sola döneceğiz. Kimse böyle bir gece geçirmek istemez. Ve şöyle bir şey de çok önemlidir. Bir şeyi karşı tarafa, hayatımızda önemli bir yer kaplayan birisine bir şey söylemeden önce biraz düşünelim. Onu kırmadan, incitmeden ne kadar daha böyle iletişimi sürdürecek ve gerçekten de niyetimizi karşı tarafa sunabilecek bir metodu denemek çok daha faydalı olacaktır. Bunun dışında birbirinize isimleriyle hitap etmek çok ciddi bir sınırlar çizecektir bence. Bunun yerine birbirinize elbette bir lakaplarınız, takma isimleriniz vardır. Onlar kullanılabilir. Bebeğim, hayatım, bunların hepsi olabilir mesela. Bir de tartışmalarda çok çabuk yakın arkadaşlarımıza, bizi tanıyan insanlara çok çabuk dökülmeye başlıyoruz. Ama ilk baştaki yorumlarımızla karşı tarafa söylersek onlar da sizin arkadaşınız olduğu için sizin talepleriniz doğrultusunda, söyledikleriniz doğrultusunda yorum yapacaktır. Bunun yerine birazcık daha olayı toparladıktan sonra, partnerinizle bir aşama kaydettikten sonra bence söylemek çok daha etkili olacaktır. Emin olun ki o zaman ama yine paylaşımda bulunun tabii ki ama çok acele etmeyin bu konuyla ilgili. Ve çiftler birbirlerini birazcık kendilerini de tanımaları üzerine cesaretlendirmeli. Bu terapi süreciyle de olabilir. Birbirlerini daha çok tanıyacak çalışmalar, etkinlikler yaparak da olabilir. Ama iki tarafın hem kendisini hem karşı tarafın özelliklerini birazcık daha tanıması üzerine durmamız önem arz ediyor. Bunun dışında değerli izleyiciler, problemleri hissettiğimiz anda lütfen üzerine örtbas etmeyelim. Gerilmemek için, sıkılmamak için o konudan kaçmayalım. Birazcık daha zaman ayıralım o probleme. Gerçekten de bunu aşmaya çalışalım. Sonra bir büyür ki önüne geçilemez bir probleme dönüşür. Çözüm için harekete geçmeye çalışalım. Kırıcı olmadan eleştirilerimizi sunalım. Haklı ve haksız aramak her zaman için bir sorundur ve iletişime hiçbir faydası yoktur. Bizim amacımız iletişimi sürdürmek ve problemi ortadan kaldırmaya çalışmak. Haklı veya haksızı aramıyoruz biz. Biz bir çift ilişkisiyiz sonuçta. Kendimizi farklı göstermemeliyiz. Olduğumuz kimliğin dışında olmamalıyız. Bazen insanlar tartışmada çok farklı bir benliğe bürünebiliyor. Bundan da uzak durmak gerekebilir. Seks çok önemli bir bileşendir evlilik ve romantik ilişkilerde. Bunu ihmal etmemek gerekir. Mutluluğumuzu amaç edinmeliyiz. Sadece kendimizi düşünmeyeceğimiz bir birliktelik çok önemlidir. Karşı tarafın da duyguları, düşünceleri olabileceğini, onların da kararının etkili olabileceğini bir şeylerde bencil olmamak gerektiğini her zaman aklımızın bir köşesine yazmalıyız. Önemsendiğini göstermek lazım karşı tarafa. Bunu bir sürü yoldan gösterebiliriz. Cümlelerimizle, hediyelerimizle, özel günleri hatırlayarak, sevdiği bir şeyleri tekrar ederek, sevdiği insanlara değer vererek bunu gösterebiliriz. Gerçekten de çift ilişkilerinde karşı tarafı hayatın merkezine almaya çaba göstermek çok önemlidir. Romantizmi unutmayalım. Bu da çok önemli değerli izleyiciler. Mesela dans, ara sıra dans, çıkılacak yemekler, alınacak çiçekler, söylenecek sözler, bunlar çok değerli. Ve şunu da unutmamak lazım son olarak değerli izleyiciler. Sonuçta bütün bunları denedik, seksi ihmal etmedik, sorunları masaya yatırdık, iletişim kurduk, özel günleri unutmadık. Yine de olmadı. O zaman demek ki belli bir bağ kopmuştur. Yeniden sevip sevileceğimizi, mutlu bir ilişki kurabileceğimizi unutmadan bazı şeylerin bitebileceğini de aklımızda tutmamız gerekir. Güzel bir video ile karşınızdaydım. Size iyi bir akşam dilerim. Görüşmek üzere başka bir videoda. İyi akşamlar dilerim. Bay bay.